Merhabalar sevgili 7. sınıf öğrencilerim. Sizinle bu uzaktan eğitim telafi sürecinde 6. sınıfın 2. döneminin son konularını tekrar edeceğiz. Şimdi ilk olarak konumuz oran konusu. Bu ünitede neler öğreneceğiz? Çoklukları karşılaştırmada oranı kullanmayı ve oranı farklı biçimlerde göstermeyi öğreneceğiz. Bir bütünün iki parçaya ayrıldığı durumlarda iki parçanın birbirine veya her bir parçanın bütüne oranını göstermeyi, problem durumlarında oranlardan biri verildiğinde diğerini bulmayı öğreneceğiz. Aynı veya farklı birimlerdeki iki çokluğun birbirine oranını bulmayı öğreneceğiz. Bakalım burada birlikte yapalım diyor. Bakın bir örneğimiz var. Oran konusuna başlıyoruz. Melih çamaşır makinesini çalıştırmaya hazırlanan annesini görür ve merakla sorar. Anne, çamaşır makinesi tam dolduğunda kaç ölçek deterjan koymalıyız? Annesi cevap veriyor. Çamaşır makinesinin kapasitesi 5 kilogram. 5 kilo çamaşır için bir ölçek deterjan koymalıyız. Melih hemen zihninden şu hesaplamayı yapar. Hemen bakalım. Bir yıkama için, yani 5 kilo çamaşır için bir ölçek deterjan koyuyoruz. 2 yıkama olduğu zaman 10 kilo çamaşır için 2 ölçek deterjan, 3 yıkama yani 15 kilo çamaşır için 3 ölçek deterjan koymamız gerekir diye düşünüyor bu arkadaş. Bakıyoruz şimdi bir tablo oluşturmuş burada. Ne diyor? Melih'in çamaşır ve deterjan miktarı arasında kurduğu ilişkiyi aşağıdaki tabloda gösterelim. Çamaşır miktarı 5 kilogram olduğu zaman deterjan miktarı ölçek olarak bir ölçek. Burada oran yapmış görüyorsunuz bu kısımda arkadaşlar, oranlamış, iki değişkeni birbirine oranlıyor. Çamaşır ile deterjan miktarı arasındaki ilişkiyi ifade etmek için oranı kullanıyoruz. Yani çamaşır miktarının deterjan miktarına oranı bir sonuç çıktı. 5'in 1'e oranı 5 çıktı. Bakın çamaşır miktarı 10 kilo olduğu zaman ölçek miktarı 2'ye çıkıyordu. Çamaşır miktarının Ölçek miktarına oranı gene 5 çıktı. Çamaşır miktarı 15 kilo olduğu zaman ölçek miktarı 3 oluyordu. 15'in 3'ü oranı gene 5. Çamaşır miktarı 20 kilo olursa ölçek miktarı 4 oluyor. 20'nin 4'ü oranı 5. Çamaşır miktarı 25 olduğunda ölçek miktarı 5 oluyor. 25'in 5 oranı 5. Yani çamaşır miktarının her durum için kullanılan deterjan miktarının 5 katı olduğu ve bu sonuca iki niceliğin birbirine bölünmesiyle ulaşıldığı tabloda görülmektedir. Görüyorsunuz iki tane değişkenim var. Çamaşır miktarı ve deterjan miktarı. Oran konusunda iki değişkenin birbirine bölünmesi ile biz oran hesaplıyoruz. Çamaşır miktarı her durumda ölçek miktarının 5 katı görüyorsunuz. 1'in 5 katı 5 yapıyor. 2'nin 5 katı 10. 3'ün 5 katı 15. 4'ün 5 katı 20. 5'in 5 katı 25. Bu sonuca bu şekilde ulaştık. Evet, şimdi buradaki bilgi hazinesi kısmını bir inceleyelim. İki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılmasına oran diyeceğiz. Biz burada şimdi tanımlarken A ve B harflerini kullanıyor. Bunlar aslında sayı olacak oran konusunda. Örneklerde inceleyeceğiz zaten. A ve B tanım yapıyoruz şu anda. İki doğal sayı ve B sıfıra eşit olmamak üzere. Yani B sıfırdan farklı olmak üzere. B sıfıra eşit olmayacak. B dediğim şey paydadaki sayı aslında. Tamam. Neden B sıfıra eşit olmamalı? Çünkü 2 bölü 0 diye bir şey olamaz. Paydadaki sayı 0 olursa bu ne olurdu arkadaşlar? Tanımsız olurdu. O yüzden aşağı yazılan, paydaya yazılan sayı sıfırdan farklı olmalı. Sıfıra eşit olamaz. A'nın B'ye oranı dediğimiz zaman A'nın B'ye oranı ilk yazılan ifade üste gelecek. Neye oranı A'nın B'ye oranı ikinci yazılan ifade de alta gelecek. A bölü B aslında A'nın B'ye oranı. Bölü ifadesini ister kesir çizgisiyle gösterirsiniz. A bölü B şeklinde ya da gerçekten bölme işlemini gösterecek şekilde A bölü B olarak gösterebilirsiniz. Veya A bölü B'yi bu şekilde slash işaretiyle gösterebilirsiniz. Yani yan çizgi işaretiyle gösterebilirsiniz. Bu şekilde oran konusunu inceliyoruz. A'nın B'ye bölünmesiyle A'nın B'ye oranı ne yapılır arkadaşlar? Bulunur. A bölü B'yi de 3 farklı şekilde gösterebiliyoruz. Örneğin 3'ün 2'ye oranını nasıl ifade edeceğim? 3 bölü 2 olarak veya bu şekilde ya da bu şekilde gösterebilirim. Nasıl okuyorum? 3'ün 2'ye oranı olarak okuyorum. Başka bir örnek incelersek bakın 2 su bardağı şeker için yarısı kadar, yani 1 su bardağı kadar yağ gerekiyormuş. Ne için? Bir kek tarifine göre 2 su bardağı şeker için 1 su bardağı yağ eklenmelidir. Buna göre kekteki yağ miktarının şeker miktarına oranını hesaplayalım. Yağ miktarının şeker miktarına oranı. Evet arkadaşlar, yağ miktarının şeker miktarına oranı dediği için ilk olarak yağ miktarı söylendi. Yağ miktarı üstte, şeker miktarı aşağı yazılacak. Arada bir çizgi var görüyorsunuz. Eşittir bu oran. Yağ miktarı 1 bardaktı. O yüzden 1 yazdım. Şeker miktarı da 2 bardaktı. O yüzden buraya da 2 yazdım. O zaman bu yağ miktarının şeker miktarına oranı 1 bölü 2 olarak hesaplanmış oluyor. Burada sıra sizde kısmında bir örnek vermiş. Bakın yandaki deney için verilen malzeme miktarlarının birbirlerine oranlarını hesaplayalım. Bakalım. Eğlenceli baloncuk deneyi için su miktarım 7 bardak, çamaşır sodası miktarım 1 bardak, sıvı sabun 2 bardak, deterjan 1 bardakmış. İlk sorumuzda su miktarının sıvı sabun miktarına oranını soruyor. Çünkü su miktarı üstte, sıvı sabun miktarı aşağıda. Su miktarı ne kadar arkadaşlar? 7 bardak. O yüzden buraya 7 yazıyorum. 7 bölü sıvı sabun miktarı da 2 bardak. 7 bölü 2 görüyorsunuz. Çamaşır sodası miktarının deterjan miktarına oranını sormuş ikinci oranda. Çamaşır sodası miktarı 1 bardak. O yüzden buraya 1 yazıyorsunuz. Deterjan miktarı da 1 bardak. 1 bölü 1. Bu da eşittir kaça? Aslında 1'e. Deterjan ve sıvı sabun miktarının su miktarına oranını sormuş. Deterjan ve sıvı sabun. Deterjan 1 bardak, sıvı sabun da 2 bardak. 2 ile 1'i toplarsam 3 bardak yapar. Su miktarı da 7 bardaktı. Oraya da 7 yazıyorum. 3 bölü 7 oluyor bu oranda. Diğer soruları da siz kendiniz düşünerek bu oranları hesaplayabilirsiniz. Konu anlatım videosu devam ediyor. Diğer videoyu takip ediyoruz.